Yes, sure. Herkese selamlar efendim. Bugün M- Mister Musab'la birlikte Beyazıt Sahaflar Çarşısı'nı ziyaret ediyoruz. Ettik ve kitap aldık bir tane.
Önemli, önemli değil.
Şu anda dönüyor bulunmaktayız. Bu manzaraları çekmem gerektiğini düşündüm ve şu an kayıttayım gördüğünüz üzere. Musa hocamızı da çekelim.
Evet, Yusuf bugün ikinci kitabını başlayacak. Hayırlı olsun.
Ya bak bugün güzel bir hatıra oldu. Ne oldu hocam? Beyazıt sahaflarındayız, oturuyoruz. Musab dedi ki şu an vakit kaybediyoruz. Ciddi olama, ciddi olamazsın dedim ve ciddi olduğunun farkına vardım.
<laughs> Are you serious?
Ardından kitapların arasında vakit geçirdiğimiz için hiç de vakit kaybı olmadığını farkına vardım.
Nereye çektin ha? Oğlum yere tutma şunu. Bir saniye kalsın.
Aa doğru. Manzarayı çekelim. Fazla tenakuz içeriyor cümleler ama idare eder diyorsunuz. Elbette eder. Tamam. Oturduk hocam.
Hangi lirası da şey yaptın ya.
Kitapların başına. Aldım bir kitabı.
Dakikada bir sayfa. <laughs> Gömüyorum hacı.
Dakikada bir sayfa mı? Aa, ne dakika? Kitabı bir dakikada bitirdim. Ne diyorsun? Açtım kitabı hocam.
Ya gülme diyorsun ya sanki.
Yarım saatte, yarım saat içerisinde kitabı bitirdim. İade ettim. Tabii sahaflarda bulunan abiye de sordum. Abi dedim hakkını helal et. Kitabınızı okudum ama almayı düşünmüyorum. <laughs> Canın sağ olsun dedi.
<laughs>
Sen yeter ki oku.
Musa bunu
Siz yeter ki okuyun da ne okursanız okuyun. Eyvallah abi dedim.
benim fikrim olsa olmasa okur mu yine?
Hayır.
Ama iyi değil mi?
Sarıyor. Gerçekten sarıyor.
Ulan kaç adamına yirmi lira diyecek şimdi.
Hı?
yirmi lira diyecek şimdi. Evde alacaksın, okumayacaksın, üşeneceksin.
Evet ya bak e- evde alıp okunsa biraz olmuyor gerçekten. Hem iki üç tane alınıyor ya, erteleniyor. Bir bakıyorsun lan ben bir yıl önce Musab'la birlikte sahaflardan kitap almıştım diye aklıma geliyor.
Bir elini şöyle güneşe tutsana bir. Diğer elini. Ver şunu bana istersen. Şöyle tut birazcık. Ha, yavaş yavaş yavaş.
Aa,
Nasıl?
evet.
Oğlum. Yıldızından tam ucunda. Yıldızından tam mesafede ya, inanamıyorum. Ben biraz da... Evet, videosunu mu?
Videodayım elbet. Ve şu an dokuz dakika otuz beş saniye depolama alanım kaldı. Ben şu an videonun iki dakika kırk dördüncü saniyesindeyim. Evet. <clears throat> Saat altıya yaklaşıyor. altı suları. Yaklaşık bir saat içerisinde yok. Yani bir saat içerisinde güneş batar muhtemelen.
Bu arada videoyu açtım. <laughs> Buraya kadar yürüdük.
Evet.
Bilincinde olmadan.
Ee, hani artık tramvaya doğru mu gitsek?
Güzel oldu. Evet, artık tramvaya doğru yola revan olalım hocam.
Patron o ilk çektiğin yere gidiyorsun sanki.
Evet işte. Tramvay oluyor.
<laughs> Oğlum buradan da
Ya Musa.
şurada bak.
Gidiliyor mu?
Ha. Ya aynı yerden çıkıyoruz. Biz şey trafiğe girmeden çıkacağız işte.
Gid- Doğru. Haklısın. Ya bugünümüz bu şekilde geçti. Biraz tramvayda geçti, biraz Topkapı'da, biraz Beyazıt'ta. Hayli güzel geçti yani. Musab Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin kaleme aldığı Hasan, pardon Denizci Hasan'ı, Denizci Hasan'ı okuyor.
<laughs> Deniz.
Şimdi ismini ilk duyduğunuzda hikaye gibi geliyor, ince kitapmış gibi tahayyül edebiliyorsunuz ama <laughs> hiç öyle değil.
Etmiyorum.
Aksine yedi yüz sayfaya yakın bir eser. Ben şahsen o şekilde muhayyel etmiştim. O yüzden sizin de o şekilde tahayyül edeceğinizi varsayıyorum.
Evet.
Vay be Musab. Ben gideceğim.
Yok havalar önemli değil.
Ben gideceğim bir hafta sonra Samsun'a.
Oğlum en son sen pazar günü sen gidiyorsun falan dedik, hayırdır lan?
Bak.
Ne oluyor?
Olmadı işte. Neyse ben bir hafta sonra Samsun'a gidiyorum. Sonra işte bir dönem daha kalıyor. Geliyorum. Ve bu videoyu tekrardan açıp izliyoruz. Üzerinden beş ay geçmiş.
Şimdi bir şey diyeceğim de. Bir şey diyeceğim de günah gireceğim de. Ayıp olacak diye söyleyemiyorum bir şey.
Neyi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Oğlum deprem oldu ya, çok kötü şeyler oldu okul, ama okul tatil oldu şu an bizim şey yapmamıza vesile oldu. <laughs> Kütüphane gitmemize vesile oldu.
Ya olanda hayır vardır hocam. Deprem ol...
Ulan var ya ikinci
Tamam şimdi depremde ne hayır var diye düşünebiliriz. Bir, Allah'ın hikmetinden sual olunmaz. İki, çokça sebebi var zaten depremin. Hem insan, insan kaynaklı hem de e, kaderin bir parçası ama kader olarak tam manada nitelendirilemez.
Nerede yapıyor? Oğlum sıçıyoruz.
Çünkü insanların hataları neticesinde var olan bir hadise bu. Ve bunun üzerine binlerce insan vefat etti. Yüz bine, hatta yüz binden fazla insan da yaralandı. on üç milyon insan etkilendi. Daha ne olsun yani. Bunun üzerine yağmalar vesaire vesaire işte.
Çok kötü lan, yeni aldıkları evin yıkıldı dedi ya. Bu kadar çalışıyorsun.
Kader bu elden ne gelir?
Oğlum kader yazılı bir şey değil ki, bir kere doğayla değişebiliyor.
Elden bak. Kader bu elden ne gelir diyene ben şahsen sinir olurum. Çünkü elden çok şey gelebilir. Gerçekten binaları düzgün bir şekilde inşa edilseydi meslekler daha iyi icra edilir ve
Aynen. Oğlum sadece her şey kaderde değil ki. Bir kere doğayla kader değişiyor. Levh-i Mahfuz biliyorsun hani.
evet, evet.
Şey kitabı. Kader kitabı. Doğayla bir değişiyor doğayla.
Şimdi işte kader deyip geçiriyor. Bu şekilde geçilirse bak ha işte bu şekilde kader deyip üstü kapatılırsa bu bir iki yıl içerisinde İstanbul'da bir deprem yüksek ihtimalle olacak.
Oğlum buradan mı atlayacağız? Senin plan ne ya? Buradan mı atlayacağız?
Olursa ve olduktan sonra yine kader denilecek. Yani olmasına ve bunun neticesinde yine binlerce insanın şehit Olmasındaki etken yine bu edepsiz insanların önlem almaması olacak. Kader deyip üzerine örtersek. İşte bu durumda bize ne düşüyor? Bize yine mesleğimizi icra etmek düşüyor. Öğrenciliğimize devam ediyoruz hocam.
Nereye?
Yani burada sahaflara geliyoruz. Ne yapalım? Biz öğrenciyiz ve okumamız gerekiyor. Oturup elbette yas, okuyarak yas tutabilir insan. Bunlara önlem olması için okuyoruz zaten. Öğrenci olmamızın temel sebebi de bu değil mi zaten? İşte bu şekilde geziyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz ve bir ömrü tüketiyoruz üstadım.
Haydi dönelim. Haydi söyle.
Ben bu arada acıktım ya. Aldığımız
E, e sabahtan beri. Ya dönerim ya şimdi bekle ya. Ben aç değilim ya. Oğlum böyle acıkmışına kadar yiyeceğim.
bak bir Tongfu'yu alamadık. Neden?
Pahalı.
doksan beş T L. Ya abicim bir gelirim yok. Okuyan bir öğrenciyim. Ailemden ben ücret istemeye utanıyorum zaten. Para iste.
Aa, daha lazım.
Ve bunun üzerine doksan beş lira bir kitap olur mu ya?
Oğlum bu sene bir şu an.
Devlet de katkı yapmıyor bana. Ya Tongfu seksen beş lira. Bırak ve rahatla yüz T L. Adam diyor ki seksen beş yaparım diyor. Abicim <laughs> çok teşekkür ediyorum yani on beş lira için.
Ben zaten seksen beş lan.
O da iyi de yani seksen beş lira. Alamadım abi. Şaka değil, alamadım.
Para değil abi.
Ben de gittim yere serilmiş olan kitapların arasında en güzellerini, en beğendiklerimi seçtim. on lira tanesi. Göster abi. Göster abi ya.
on lira tanesi.
Hatıra kalsın. İzlersek yıllar sonra hangi kitapları aldığımız. Oo bak. Evet geliyor.
Ne ya?
Geliyor. Cemal Süreyya'dan.
Dın dın.
Üstü kalsın. Elbette şiir kitabı yani. Yani
Donmak istemiyorum daha fazla. Hadi. Açıyoruz.
bu şekilde Cemal Süreyya, diğerini alalım hocam.
Bunu sona mı saklamak istiyorsun?
Müslüman bilim adamları. Ya bu biraz üstünkörü e, denilmesin ama yani özet olarak yazılmış. Burada yirmi, yirmiden fazla bilim adamı var. Müslüman bilim adamı. Ve hayata getirdikleri faaliyetler var. Üstünkörü anlatılmış özet olarak. Temel bir bilgi olması için bunu aldım. Bunun üzerine aralarından en beğendiğim üç bilim adamının tam anlamıyla cilt cilt hayatı okunabilir mesela. Diğer eseri alalım hocam. Bunlar on lira bu arada. Cemal Süreyya'nın eseri bu. Ama diğerini elli T L'ye aldım.
Diğeri daha ucuz ya.
Bu da öğretmenin not defteri.
Niye ters tutuyorsun ya? Acı acı.
Vehbi Vehbi Vakkasoğlu'nun kaleme aldığı öğretmenin not defteri. Bu normalde birkaç cilt. Ben bunun ben bunun dördüncü ya da beşinci ciltini okumuştum.
Abi de yavaş. Ulan böyle böyle reklam olur lan.
Bu da ilk cilti. A- alayım dedim, bir başlayalım Allah'ın izniyle.